Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bir Fevkalade Sohbetler'de sizlerle birlikte olmak şahane. Bugün çize çize konuşacağız. Biraz eski defteri dolduracağız. Biraz çizim konuları yapacağız. Biraz sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Ne zaman yapacağız tüm bunları? 18 saniyelik intromuzun ardından. Evet dostlar, hepinize merhaba. Bugün çize çize konuşacağız. Biraz genel olarak neler yapıyoruz, neler ediyoruz. Hayattan, çizimden, sanattan konuşacağız. Uzun zamandır ağaç defterimize çizimler yapmamıştık, bir yandan da çevireyim. Dolayısıyla biraz böyle ağaç çizelim. Çünkü bunalınan zamanlarda, düşüncelerin toparlanması gereken zamanlarda bildiğiniz üzere ben ağaç çiziyorum. Ağaç çizmenin üzerinde çok ciddi rahatlatıcı bir etkisi var. Dolayısıyla defterde bu şekilde ilerlemişiz. En son böyle bir ağaç ve manzaraya doğru gitmiş. Şöyle büyüterek gösterelim artık. Bugün de biraz daha devamını yaparız. Hatta önce biraz burayı yapalım. Sonra ikinci bir tane daha çizelim. Sonra da boyayalım. Umarım keyifler yerindedir. Herkesin neşesi, sağlığı yerindedir. Son yayında bugün için Alfred Hitchcock konuşacağımızı sevgili Gözde ile Fevkalade yanı sanat videolarımızdan birini yapacağımızı açıklamıştım. Yapamadık çünkü Gözde'nin bir ailevi sağlık sorunu var. Refakatçi olarak hastanede. O yüzden biraz böyle bir sağlık sebebiyle yapamıyoruz. Umuyorum yakın en kısa zamanda iyileşir. Biz de tekrar Gözde ile yayınlarımıza geri döneriz. Eğer bir aksilik olmazsa haftaya çarşamba yayınını bu şekilde yapmayı düşünüyoruz. Ama bakalım neler olacak. Önce onu söyleyelim. Teşekkür ediyorum herkese. Sağ olun. Şimdi bugün ağaç defterini yapıyoruz. Biraz ağaç çizeceğiz farklı yönlerde. Bu defterimizi dolduracağız. Bunu yukarı doğru taramasını çok belirginleştirmeyi düşünmüyorum. Onu bir kere söyleyeyim. Biraz şöyle sağına soluna azıcık belirginleştirmeler yapacağım. Ondan sonra bakarız diyorum. Teşekkür ederiz, iletirim. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor her şey? Sormak istediğiniz özellikle sorular varsa onları cevaplayabilirim. Spesifik olarak kısa skeç şeklinde çizmemi istediğiniz şeyler varsa istek parçası alıyoruz efendim.
Bu kenardaki koyu kahverengi ton bugün derslerde çıktı. Biraz mavi de var içerisinde. Kirlendi aslında. Ama arkaya yapmayı düşündüğüm değer için çok hoş olabilir. Bir genel bir yıkama düşünüyorum bunun arkasına. Bir wash. Hatta belki tamamına. Tamamına mı yapsak? Tamamına yapmayalım ya. Dağıta dağıta gidelim. Tamamına yapmayalım. Ve bir sonbahar temalı bir şey. Çikler olsun bakalım. Bu arada bazı yerlerde de boşlukları bırakalım da sonra ağacı tamamlarken sıkıntı yaşamayalım. Genel hatlarıyla çıkartıyoruz. Bu çizimleri yaparken böyle parça parça hazırlamak lazım. Onu söylemek gerekiyor. Aşamalı aşamalı gitmek gerekiyor. Bu defteri biliyorsunuz bir seferde bitirmiyorum. Sayfalara sıklıkla geri dönüyorum. Biraz başka bir kısmını çalışıyorum. Biraz başka bir kısmını çalışıyorum. Sonra tekrar geri dönüyorum. Aa, çok teşekkürler Pınar. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Danke. Vallahi bu aralar kanalın ihtiyacı var. Dolayısıyla iyi oldu süper sticker. Teşekkür ediyoruz efendim. İki tane yeni video projesi var. Onlar için bir finans arıyordum. İyi oldu. Küçük de olsa.
Bu şekilde hatları çıkartalım. Türkiye genelinde kesin gidin dediğiniz müzeler var mı? Varsa neler? Çok güzel bir soru. Bu kururken hemen bu soruya cevap verelim. Şimdi bir kere İstanbul Arkeoloji Müzesi. İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne mutlaka gidin arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir müzedir. Yeni restorasyon oldu. Ana salonlar restore oldu. Şu anda şark eserleri restorasyonda ama gidin görün yani ana binayı. Türkiye'nin en önemli müze yapısıdır ve çok iyi bir koleksiyona sahiptir. Bir kere burayı görmek lazım. Bir diğer gidilip görülecek müze Efes Müzesi, Selçuk. Bizim burada gerçekten güzel, küçük, kompakt bir müzedir. Efes Antik Kenti'ni gezdikten sonra rahatlıkla görebilirsiniz. Bunun haricinde Antalya Arkeoloji Müzesi gerçekten çok güzel. Onu çok öneriyorum. Hani benim gördüğüm, biz gezdiğim müzeler arasında bu üçü benim top müzelerim. Bunun haricinde Ankara Resim Heykel Müzesi öneriyorum. İstanbul Resim Heykel restore oldu, güzel oldu ama bence Ankara Resim Heykel'in koleksiyonu Türk resim sanatı hakkında daha çok fikir sahibi olunmasını sağlıyor. İstanbul Resim Heykel biraz daha Mimar Sinan'ın hocaları ve kendi geleneğinin müzesi gibi bir halde. Zaten üniversiteye bağlı, doğaldı aslında. O yüzden Ankara Resim Heykeli öneririm. Çok güzel bir müzedir gerçekten. Küçük, kompakt, Türk resim sanatında neler olup neler bittiğini gayet net anlayabileceğiniz çok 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 güzel bir müze gerçekten. Yanında da zaten bir şey var. Atatürk tarafından tasarlattırılan, Türk Evi, Türk Ocağı olarak yaptırılan yerin daha sonra müzeye dönüşmüş ve Resim Heykel Müzesi olarak tahsis edilmiş. Dolayısıyla çok başarılıdır. Gidip görün. Bina da gerçekten Türk Cumhuriyet mimarisini anlamak açısından da güzel. Ankara Resim Heykel Müzesi'ni bu bağlamda kesinlikle öneriyorum. Bunların haricinde Bursa'da bir havacılık müzesi var, Gütem. Onu çok öneriyorum. Gütem gerçekten çok güzel. Orayı görmenizi öneririm. Benim top müzelerim bunlar. Umarım yeterli bir cevap olmuştur. İki tane benim merak ettiğim müze var. Eskişehir'de yeni açılan Modern Müzeyi merak ediyorum. Bir de İstanbul Modern'in son halini göremedim ne yazık ki. İstanbul'a gitmek kısmet olmadığı için onları da bu yıl içerisinde görebilmeyi umut ediyorum. Teşekkür ederim. Çok hoş, çok güzel bir soruydu. Herkes Efes'e geliyor, Selçuk'ta müzeyi gezmeden dönüyor. Halbuki çok güzel, çok kompakt bir koleksiyon var. Harika bir Marcus Aurelius heykeli var. Çok güzel Efes'ten çıkan fil dişi eserler var. İyi bir para koleksiyonu var. Efes çok güzel.
Şimdi bunu da niye böyle bir renk seçtik? Bunun üzerine mavi gireceğiz. Neden mavi gireceğiz? Böyle çünkü puslu sisli gri bir resim olmasını istiyorum. Dolayısıyla resmi griye çekeceğim. Nötr bir değere çekeceğim. Nötr bir değere çekmek için de komplementeri ile çoğaltacağız efendim. Evet, sınav dönemi bittiği için Ekim'de genel olarak resim sanatı üzerine yayınlar yapmayı düşünüyorum. Aklınıza gelen fikirler varsa lütfen yazın. Yalnız malzeme soranlara hemen notum şu. Arkadaşlar, malzemeyi temin etmek gerekiyor. Ya Süper Chat, Süper Sticker'la temin etmemi sağlayın ya da gönderin. Malzeme yayınlarının en büyük sorunu malzemenin. Ben biraz kendim almıyorum çünkü çok malzeme çektim son birkaç yıl içerisinde. Biraz elimdekiler bitsin, yazık günah. Bir soru daha geldi, onu cevaplayacağım ama dur önce şurayı cevaplayayım. Biraz da düşüneyim bu arada. Tekrar kurumasını bekleyeceğiz. Umut bize bugün kuruma sürelerimizi veriyor güzel sorularıyla. Teşekkür ederim. Şimdi aslında çok çok fazla şehir yok tabii. Hani böyle merak ettiklerim de var. Barcelona ve Prag'ı çok merak ediyorum. Daha kısmet olmadı. Ama gezdiklerim içerisinde Floransa en beğendiğim kentlerden biri. Çok az kalmıştım, 2 gün kadar ama aklımda kaldı Floransa. Bunun haricinde Cenevre'yi çok beğendim. Cenevre'yi neden beğendim? Yani Cenevre bana Beyoğlu'nu hatırlatıyor. Yani sanki İstanbul, Beyoğlu, Pera, Şişli bu mimari katliama uğramasaydı ne kadar güzel olabilir diye anlatıyor, hissettirmişti bana Cenevre ve arasında dolaşmak, gezmek çok keyifli, çok kompakt, çok huzurlu bir şehirdi ve yürüyerek büyük bir kısmı kat edilebiliyordu. Cenevre'yi çok sevdim. Gerçekten hani onun haricinde yani Londra'yı gördüm, işte İskoçya, bir de Edinburgh. Of, kalbim İskoçya'da kaldı bak. Cenevre ikinci sıraya gider. Edinburgh, İskoçya. Çok güzel, çok Yani Orta Çağ dokusunu koruyan nadir Avrupa kentlerinden bir tanesi zaten. Ve İskoçlar çok keyifliler. Güzel bir modern müzesi var. Hiçbir şey aşırı değil. İskoçya, Edinburgh. Yani Londra'yı sevmem. 4-5 kez gittim ama Paris benzer bir şekilde bir tık hayal kırıklığı. Roma çok güzeldi. Hani bir daha Roma'ya kısmet olsun isterim. İtalya'yı mesela şimdiki kafamla gezmek isterim. İtalya benim ilk yurt dışı seyahatlerimden biri. Çok gençtim. Biraz hakkını veremediğimi düşünüyorum İtalya'nın. İtalya'yı bir daha bir görüp hakkını vermek isterim İtalya'nın. Ama Floransa'dan uzaklaşacağımı zannetmiyorum. Çünkü kentlilik olma halini, kentli olma halini, kentlilik ne demekse pardon, koruyan ender kentlerden bir tanesi bence. Evet, burada duracağız çünkü kağıdımız çok ıslandı. Artık buradan devam etmez. Dolayısıyla ikinci çizime geçelim. İkinci çizimi yaptıktan sonra da bitirelim. Gene bir ağaç çiziyoruz çünkü ağaç defterindeyiz. Başka bir şey çizmemle ilgili bir soru gelmedi. O yüzden ondan devam edelim. Ama bir hatırlatma. Dostlar kanala abone olalım, paylaşalım, zil var zile tıklayalım. Katıldan destek verebilirsek katıl desteği verelim. Süper chat, süper sticker desteği veya yayın sonrası izleyenler süper teşekkür desteği verirse çok güzel olur. Bakın Pınar ne güzel gönderiyor. Sizler de destek olun. Kanal büyüsün. Bu zor ekonomik yılda hiç fark etmez meblağ. Yeter ki kanal kendi kendine kavrulsun. Yılın bu ikinci yarısından dileğim artık kanalın üyelikleriyle, süper chatleriyle, yayınlarıyla internet faturası ve kullandığı <laughs> programları ödeyebilir hale gelmesi. Hırsızlığı bilmiyorum ama Türk sanatının çok sansasyonu vardır. Adnan Çoker, rahmetli Adnan Çoker'in Hülya Avşar'la kavgası vardır Fahri Nisa Zeyt resminin önünde. Hülya Avşar büyük bir gevşeklikle, bence gevşekçeydi yani, kusura bakmayın, en kibar hali bu.
Böyle Fenerbahçe, Beşiktaşlıyım ama Galatasaray'da resmin önünde duruyorum gibi bir şey yapmıştı Fahri Nüsat'ın üzerinde. Hoca da haddini bildirmişti. Bayağı bir olay olduydu. Dolayısıyla bence en büyük olay benim bildiğim ve hatırladığım o. Hırsızlık bilmiyorum. Hırsızlığı bilmiyorum yani. Yani bence olmuştur da biz bilmiyoruzdur. Türkiye'de <laughs> hani Türkiye'den bahsediyoruz. Şeyi biliyorum ama sanat eseri sahtekarlıklarını biliyorum. Mesela seneler evvel hayal meyal hatırlıyorum. Nerede okuduğumu da hatırlamıyorum ama Sabri Berkel'in bazı resimlerinde sahtecilik olduğu belgelenmiş ve haberi yapılmıştı. İşte üstün bir resimden, altını bir başka resimden alıp yönlerini değiştirip yapmalar falan gibi şeyler yapıldığını biliyorum. Ama şunu söyleyeyim, keşke hırsızlık olsa ya. <laughs> Biliyor musunuz? Kalite yükselir. Yani sanat eseri hırsızlığı da bir kültürel gelişmişlik örneğidir arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Ya bu vizyonsuzluktan çok yoruldum yani. Hırsızlık yapılıp yapılıp nargile ve köfte ekmeğe bağlanmış olması beni çok üzüyor. Bari bir şey yapın. Güzel sorular soruyorsun bugün Umut. Ya insanın tuncuna kalmak çok kötü ya. Bari demiri olsa ya. Ben çok bunaldım bu abes hallerden. Bu tüm dünyada yapılıyor ama ben elimde belge olmadan böyle bu konulardaki bildiklerimi dahi elimde belge olmadığı için yayında konuşamam. Birilerini ciddi zan altında bırakmış olurum ve belgeleyemediğim için de suç unsuru olur. YouTube topluluk kurallarına da aykırı. Yani düz dedikodu da yapmıyorum yani.
Bu tip şeyleri konuşurken belgeleyebiliyor olmak lazım. Öbürü dedikodu çünkü. Kendi hafızamda o olayı hatırlamıyorsam, anlatan off the record anlatmadıysa konuşurum ama belge yoksa zaten konuşmamak lazım. Zan altında bırakıyorsun insanları. Ama sanat eseri üzerinden hani para meselesi dünya genelinde olan bir şey. Hatta son yıllarda çağdaş sanat üzerinden bu konuda çok şey yapılıyor. Gerek işte çağdaş sanatın sahtekarlığı kitabında anlatılıyor. Gerek bazı işlerde uygulanıyor. Hani bu var. Biliyoruz yani. Güzel şirin bir. Şimdi bu ağacın yanına ne çizelim? Bu aralar şeylere taktım böyle bir tür yamaçlara. Bu hep böyle bir yerde duruyor da aşağıda başka bir şey varmış gibi. Sanki buradan böyle yerin 7 kat dibine gitsek içinde bulunduğumuz pislikten kurtulamazmışız gibi geliyor bazen. Buradan aşağıya doğru geçelim. Güzel bir not oldu. Ben 25'te bitireceğim dostlar. Bugün biraz böyle küçük küçük notlar alarak gidiyorum. Bir tane daha aç. Daha küçük bir tane ama bir tane daha.
Aa, çok teşekkür ederim Tuna. Çok sağ ol. İtiraf edeyim, bu süper stickerlar üyelik hediyesinden daha çok kanala yarıyor. Üyelik hediyesinde gelen arkadaşlar kalmıyorlar çünkü kanalda. Yani, çünkü gençler için YouTube maliyetli bir şey anladığım kadarıyla. Yani kimse bu platformda premium kullanmayı tercih etmiyor. Halbuki YouTube Premium bence birçok diğer platformdan daha iyi ve hakkını veren bir sistemi var ama Türkiye'de yeteri kadar popüler olmadı. Hiç sevmediğim ama meşhur olan filmler var mı? Vardır mutlaka. Vardır mutlaka. Eminim vardır yani. Bir filmin meşhur olması başka bir şey, bizim onu sevmemiz başka bir şey. Ben bir film neden meşhur oldu diye takıntılı olmam ama. Çünkü bir filmin meşhur olması onun sanatsal kabiliyetlerinin dışında bir durumdur. Doğru isim, doğru oyuncular, doğru yönetmenle çok kötü filmler bile meşhur olurlar. İyi sanat eseri meşhurluğa gerek yok. O çıkar yani. Mesela örnek Esaretin Bedeli gişede çakılmış bir filmdir. Shawshank Redemption. Çünkü ismini hani Michael Morgan Freeman'ın kendisi de söylüyor. Yani insanlar ismi telaffuz edemediler ve film yayılmadı diye. Çünkü en iyi reklam ağızdan ağza yayılandır. İnsanların tavsiyesidir, insanların onun hakkında konuşmasıdır. O yüzden hani algoritmada sizin chatleriniz, işte ya gönderdiğiniz stickerlar falan da çok kıymetli. Biraz da öyle bir tarafı var. Değer oluşturuyorsunuz. Değer oluşturmama yardımcı olmuş oluyorsunuz. İyi sinema filmi bunlara ihtiyaç duymaz yani. Ama dönemsel olarak popüler olabilir. Popülerlik önemli değil. Yani popüler olabilir ya. Popüler olmasında bir sakınca yok yani.
Ben sinemayı özünde genelde bir eğlence, diğer sanatların farklarından, dallarından biraz daha farklı olarak bir eğlence olarak gördüğüm için insanın kültürel hallerinin yansıması olarak gördüğüm için hani çok iyi sonuçlar da verebilir, çok bir şey de anlatıyor olabilir, anlatmıyor da olabilir. Bunlara çok takılmam yani. Sadece iyi film, iyi edebiyat, iyi müzik kıymetlidir. İyi film, iyi müzik, iyi edebiyata sahip çıkmak gerekir. Evet, şirin bir ağaççık oldu. İlk yaptığımıza da bakalım kuruduğunda nasıl olmuş. Evet, çok kaba kaba fırça darbeleri ve kirler oldu ama o güzel olacak eminim. Bunu biliyorum. Biraz daha kontrollü bir boyama yapabilseydim iyi olurdu. Aslında bunu biraz gösterelim. Bak biraz bir parça böyle beyaz pastel kalemle çeşitli müdahaleler yapıp bunu çok güzel patlatmak mümkün. Şanslı kazayı kullanmak lazım. Embracing the lucky accident. Bu şanslı kaza meselesini bir gün konuşmak istiyorum. Onu bakalım nasıl bir formata sokarız. Çünkü taklit edebildiğim bir şey değil. Yani evet, çünkü izlenme şeyi değişti ama iyi filmler çıkmaya devam ediyor. Yani biraz da bu algoritma sizin önünüze ne çıkartıyor ile ilgili. Çok iyi mesela son yıllarda çıkan dramalar var, hikaye filmleri var, yok değil. Ne bileyim işte Gifted var, efendime söyleyeyim. Birkaç tane iyi mahkeme filmi var, görsel efektsiz. O kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum. Benim için müzik 60'lar dostlar. Beatles. Yani herkese çok teşekkür ediyorum. İzninizi rica ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Pazar günü görüşmek üzere. Pazar günü bir izleyici isteği yapacağız. Sanat ve bilgi, resim ve bilgi üzerine konuşacağız. Sanat nedir? Sanatın bilgisi nedir? Resim yaparken bilgi neden gereklidir? Üzerine bir yayın olacak. Pazar günü 23'te teknik bir aksaklık yaşamazsak görüşmek üzere efendim. Çok teşekkür ediyorum benimle birlikte olduğunuz için. Uzun yaşayınız ve parlayınız. Bir de outro'muz var. Onu da izlerseniz memnun olurum. Görüşürüz.